Herkeslere merhabalar. Merkezi Teğet Geometri kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben İlhan Hoca. Umarım iyisinizdir. Evet, ne zamanı? Bahar geldi diyoruz ama bahar geldiğinin bir diğer bakış açısı nedir? Sınav haftasıdır. Ve bu sınav haftasını seninle beraber güzel bir şekilde yüz ala ala tane tane götüreceğiz. Çünkü sınav bizim için nedir? Çok değerlidir. Üniversite sınavında orta öğretim başarı puanı için bu sınavları adım adım ne yapacağız? Birlikte halledeceğiz. Bana güveniyorsun değil mi? Ben sana güveniyorum. Sen de bana güven. Harika şeyler yapacağız. Evet, bugün ne yapacağız? İkinci dönem birinci matematik yazılısına seninle birlikte hazırlanacağız. Dokuzlar hazır mısınız? Valla ben bomba gibiyim. Bomba gibi bir sınav hazırladım ve bu sınava hazırlık çalışmasını birlikte halledeceğiz. Hazırsan o zaman videoya geçmeden önce bu ve buna benzer videoları kaçırmamak için videoya beğeni bırakıp beni desteklemiş olursun ve kanala abone olursan da bundan sonra gelecek videolardan haberdar olursun. Çünkü ikinci sınav nedir? İkinci sınav tamamen üçgenlerle alakalıdır. O yüzden dikkat et. Üçgenlerde senin için harika sürprizlerim var. O yüzden kaçırmanı istemem. Tamam mıdır? O zaman hazırsan hemen neyi? Ekranımız gelsin. on tane çok güzel sorumuz var. Seninle birlikte sınava hazırlanacağız şimdi birazdan. Şöyle soruları göstereyim. Evet, hazırsan birinci sorudan başlayalım. Şöyle birinci soruya yaklaştım. Evet, şimdi sorumuzu okuyalım. Bu bir denklem sorusu. İki bilinmeyen denklem sorusu. Şimdi denklem sistemine göre iki x artı y kaçtır diyor. Öncelikle bak, iki bilinmeyen denklemle ne yapıyorduk? Yok etme metodu kullanabiliriz. Taraf tarafa toplama metodu kullanabiliriz. İkisini de deneyebilirsin. Ben şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi yukarıda x var, aşağıda üç x var ya. Gel x'i yok edelim. Nasıl yok edeceğiz? Diyeceğim ki şöyle bir şey yapacağım. Şurada taraf tarafa toplayacağım ama öncelikle yukarıyı eksi üç ile çarpalım. Eksi üç ile çarptığımda bak şöyle geldim. Eksi üç yazdım şuraya. Hatta biraz sola kaysın. Heh, şimdi daha net görelim. Eksi üç ile çarptığımda ne olacak? Eksi üç x eksi yirmi bir y eşittir artı on iki. Tamam mı? İfadenin hepsini ne yaptık? Eksi üç ile çarptık. Aşağıyı aynı olduğu gibi yazıyorum. üç x eksi y eşittir on. Şimdi bunu taraf tarafa toplayalım. Şöyle aşağıya bir artı çektim. Bakkal hesabı, biraz bakkal hesabımız solda kaldı. Artıyı çektim. Eksi üç ile artı üç yani x olan ifadeler ne oldu? Birbirini nötrledi. Eksi yirmi bir y eksi y. Toplarsam eksi yirmi iki y eşittir. on iki ile de onu topladım. yirmi iki. E yirmi ikiler ne oldu? Sadeleşti. E y buradan ne geldi? Eksi bir geldi. Şimdi y'yi buldun. Çok güzel. Ama bize iki x artı y sorulduğu için herhangi birinde ne yapıyorum? Y'yi yerine yazıp x'i buluyorum. Bulalım. Bak şunu da geleceğim. Y'ye eksi bir yazacağım. üç x eksi eksi bir eşittir on sa eksi eksi ne yaptı? Bak ifadeler çarpıldı. Artı oldu. Artı biri de karşıya negatif olarak yollarsam üç x eşittir on eksi birden ne oldu? dokuz. E, üç ile sadeleştirebilirim. X'i de buradan ne bulduk? üç bulduk. Şimdi x de var, y de var. Bizden iki x artı y istenmişti. Geliyorum hemen şuradaki ifadeyi şöyle aşağıya çektim. iki çarpı x yani üç artı y. Y dediğimde eksi birdi. üç çarpı iki altı. bir çıkarttığımda beş değeri benim için ilk sorumun cevabıymış. Birinci sorumuz bu şekildeydi. Ne yaptık? İki bilinmeyenle denklem çözümü yapmış olduk. O yüzden geçebiliriz değil mi? Hadi geçelim ikinci sorumuza.
İkinci sorumuza baktığımızda şöyle bir okuyalım. Kök içerisinde üç x artı y artı on iki artı x eksi iki y artı on birin karesi eşittir sıfır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika hocam. Hocam bir dakika. Burada bir sıkıntı var dediğini duyar gibiyim. Sakın ama bak, sakın, sakın dikkat et bak. Niye hocam? Kökün içerisine baktığında şimdi sağ tarafta ne var? Şöyle göstereyim. Sağ tarafta bir sayının karesi alınmış. Sonuçta karesi alındığı için buranın pozitif olması gerekiyor. Tamam. Pozitif bir sayıyla ne toplanırsa sıfır olur. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ama kökün içerisi ne olmalı? Pozitif olmalı. Yani kök de dışarı negatif çıkamaz. İşte bak o zaman şu yorumu yapabiliyor muyum? Demek ki ya bunların toplamı sıfırsa şöyle bir şey olmalı. Sıfırla sıfırın toplamı sıfır olabilir. Yani ben burada sadece bunu deneyebilirim. Çünkü karesi alınmış bir ifade varsa demek ki sonuç pozitif olacak. E sol tarafta pozitif. Pozitifle pozitifin toplamı yerine ifadelerin hepsinin içerisini sıfıra eşitleyeceğiz. Anlaştık mı? Bak bu önemli detay. O yüzden çok zor gibi gözükse de bu soruyu seninle beraber çok pratik bir şekilde yapacağız. O zaman önce başlayalım şöyle. üç x artı y artı on ikiyi geldim. Sıfıra eşitledim. Sonra altına da x eksi iki y artı on bir eşittir sıfır dedim. Çok güzel. Şimdi bak yukarıda y var, aşağıda eksi iki y var. Ne yapacağım? Yok etme metodu için şöyle bir şey yapabiliriz. Yukarıyı iki ile genişletsem ne olacak? Şöyle bir okçu işareti çıkarttım. altı x artı iki y artı yirmi dört eşittir sıfır. Aşağıda olduğu gibi yazsam x eksi iki y artı on bir eşittir sıfır. Süper. Şimdi denklemi ne yapacağım? Taraf tarafa toplayacağım. Yine bakkal hesabımı toplamamı getirdim. Hemen eksi iki y ile artı iki y'yi birbirine sadeleştirdim. yedi x artı otuz beş var bak. yirmi dört ile on biri topladım. Artı otuz beş. Artı otuz beşi de karşıya negatif olarak yollayalım. Bak her şey ayarlı geldi. Ya böyle var ya, ayarlı gelen soruları çok seviyorum. Ne öyle yani ondalıklı o işte geçen mesela bir cevap buldum. yüz on dokuz bölü on dokuz çıktı. Yani belki hayatımda yüz on dokuzla on dokuzu ilk defa yazmışımdır. Lütfen yani buradan diğer matematik hocalarına da sesleniyorum. Lütfen böyle biraz daha ayarlı güzel sayılar verelim. Öğrenciler yani yorulmasın, değil mi? Yani en azından başta öğrenirken sonuçta işlem yapa yapa tabii ki ilerleyeceğiz. Şimdi yedi x eşittir eksi otuz beş artı otuz beşi karşıya yolladım. Eksi otuz beş. X buradan ne geldi? Eksi beş geldi. Tamam. X'i bulduk. E peki y lazım. Y'yi de herhangi birinde yazarsam şuraya gelip eksi beş yazıyorum. Eksi beş, eksi iki y artı on bir eşittir sıfır. Eksi iki y'yi karşıya artı iki y olarak yolladım. on bir eksi beş nedir? altıdır. iki ile altıyı sadeleştirebiliyorum. Y de buradan ne geldi? üç geldi. X'i de buldum. Y'yi de buldum. X artı Y sorulmuştu. O zaman eksi beş artı üç ne yapar? Eksi iki yapar. Demek ki cevabımız eksi ikiymiş. Anlaşıldı mı arkadaşlar? beşi de üçü de şey eksi beşi de üçü de bu şekilde bulmuş olduk. İkinci sorumuz bu şekildeydi. Güzel soru değil mi? O zaman hadi geçelim üçüncü sorumuza. Geldik üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz köklü sayılar sorusu. Bak şimdi köklü sayılarda ne yapıyoruz? Öncelikle bize bir denklem vermiş. Bu denklemin çözüm kümesini sormuş. Yani Ç K'yı soruyor bize. Ç K'yı şöyle yazacağız, şöyle yazacağız ve kapatacağız. Bu şekilde yazıyoruz bak. Bu yani bunu yazmazsak puan kırabilir. Tamam mı? Hocaların genellikle bu tarz böyle gözlüğü takar böyle var, merceği takar böyle her şeyi bulmaya çalışır. O yüzden dikkat etmek lazım. Tamam mıdır? <laughs> Şimdi kök, yani küp kök var. Öncelikle bak şu küp köke baktığında burada da bir küp kök var. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi sağ tarafta taban üç, sol tarafta taban yirmi yedi. Yani yine üçün bir katı. üçün üç, üç, üç üzeri üç konuşamadım. üç üzeri üç yazabiliriz. O zaman gel bunların hepsini bir denklem denkleştirelim. Yani tabanlarını aynı yapmaya çalışalım. Şöyle yapalım. Şöyle ben üçü yazdım. üç üzeri üçü de yazdım. Sonra x artı bir var ya bak. Biz aslında ne yapmış oluyoruz biliyor musun? yirmi yedi üç üzeri üç yazıyorum. Ama yirmi yedinin üzerinde x artı bir olduğu için ikisi de yan yana şöyle yazılabilir. X artı bir şöyle parantezle yazdım. Eşittir. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Sen gelip mesela şurada üç var. Şurada kök var. Bunları şöyle yazabilirsin. Şimdi görünmeyen burada ifade yazmıyor ya bak şu iç taraftaki kökte ifade yazmıyor. İfade yazmadığında bu her zaman kare köktür. Yani buranın iki olduğunu söyleyebilirim. iki ile üçü çarpabilirim. Yani şu şekilde şöyle bir altı yazabilirim. altıncı dereceden kök diyebiliriz. Tamam mıdır? Çünkü biz zaten şöyle bir şey yapmıyor muyduk? Bak kökü yazdığımda mesela şurada üç yazsın. Burada da iki üzeri iki yazsın. Bunu dışarı nasıl çıkartıyorduk? Şöyle hemen farklı bir renkle şu üçü bu ikinin altına getiriyorduk. Yani üzerindeki ikinin altına getiriyorduk. Ve ifade şöyle bir şey oluyordu. iki üzeri iki bölü üç oluyordu. Bu şekilde kökten kurtarabiliyorduk. Tamam mıdır? O zaman aynı işlemi şöyle bir şey yapsam. Bak şurada iki vardı. üç çarpı ikiden altı geldi değil mi? Bak şöyle altı yazıyorum. Şuraya da üç üzeri x dedim. Şimdi düzenleyelim. Bak üç üzeri üç x artı üç bölü üç. Bak ne yaptım? İçeriye dağıttım. Aslında dağıtmasak da olurdu. Çünkü üçler sadeleşecek. Eşittir. üç üzeri x bölü altı. Şimdi tabanlar aynı. E ne yapacağım o zaman? Üstlere eşitleyeceğim. Üstleri eşitlerken de üçleri sadeleştiriyorum. Bak şuradaki üç, üç, üç var ya. Bunlar sadeleşince direkt x artı bir kalacak. Hemen yazalım. üç üzeri x artı bir eşittir üç üzeri x bölü altı. X artı biri de x bölü altıya eşitlersem sadece üst tarafları eşitledim. altı x artı altı eşittir x. altı x'i karşıya negatif olarak yolladığımda eksi beş x oldu. Her iki tarafı da beşe böldüğümüzde, hatta eksi beşe böldüğümüzde x'in değeri buradan nedir? Eksi altı bölü beştir. Bize de zaten çözüm kümesi sorulmuştu. Ç K dediğimiz değer, bak Ç K kümemizi açtık. Eksi altı bölü beş yazıp kümeyi kapattık. Demek ki cevabımız bu şekildeymiş. Anlaşıldı mı? Bak şöyle hatta güzelce bir boyarsak mükemmel olur. Üçüncü sorumuz bu şekilde. Hadi gelsin dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuza baktığımızda bir oran orantı sorusu. Oran orantıda hemen okuyalım sorumuzu. Bir anne bayram sabahı üç çocuğuna sırasıyla üç ve e, üç ile dört doğru orantı, beş ile ters orantı olacak şekilde harçlık dağıtıyor. Ve toplamda üç yüz altmış lira dağıttığına göre en çok harçlık alan çocuk kaç lira almıştır? Şimdi öncelikle oran orantıda, yani doğru orantı neydi? Sağ taraf sol taraf gibi düşün. Sağ taraf artıyorsa sol taraf da artıyorsa, yani denklemin her iki tarafı da artış gö- gösteriyorsa veya azalış gösteriyorsa bunlar doğru orantıydı. Ama bir tarafı artarken bir tarafı azalıyorsa biz buna ters orantı diyorduk. Yani denklem kurarken ben o zaman doğru orantıyı bölü, yani ondalıklı olarak yazacağım ama ters orantıyı çarpma sisteminde götüreceğim. Çünkü biri yukarıda biri aşağıda gibi düşünürseniz. E o zaman şöyle bir şey yapalım. Ben A B C olarak değerlendirsem çocukları. Şöyle üç ile dört doğru orantıydı. A bölü üç eşittir B bölü dört. Şu an biz A ve B'yi doğru orantı şeklinde yazdık. Yani mesela A'yı arttırdığımda sen sonuçta içler dışlar yaptığın için B de artmış olacak. E peki şöyle bir şey söz konusu. Bir de beş ile ters orantı. O zaman geliyorum beş C yazıyorum. Bunu da çarpı yapmamın sebebi ters orantı olduğu için. Tamam mıdır? Peki şimdi bunu bir değere eşitlesem. Mesela beş C'yi düşünerek yapalım. Çünkü diğerleri içler dışlardan çarpıldığı için beni zorlamayacak. Ama tam sayı üzerinden çözmek istediğim için bunu yapmak istiyorum. Diyorum ki eşittir beş K diyorum. beş M diyebilirsin. beş N diyebilirsin. Fark etmez. Şimdi beş K dediğimiz olay sadece şurada değerli. beş K beş C eşitse C değerimiz K oldu. Hemen yazıyorum. Bak C K oldu. C K. Yunus Hoca değil mi? Coğrafyanın kodları. Peki içler dışlar yapacağım değer A bölü üçü beş K ile eşitlediğimde içler dışlar yaptığımda A'nın da buradan ne oldu ortaya çıktı? on beş K oldu ortaya çıktı. beş K ile üçü çarptım. Aynı şeyi neyle yapacağım bir de? B bölü dört ile yapacağım. B bölü dördü beş K eşitlersem içler dışarıdan yirmi K gelecek. Hemen onu da yazalım. B eşittir yirmi K. Yani bunları bulduk. Peki en fazla şöyle baktığımızda toplam üç yüz altmış lira dağıttı ya. E, toplamlarını o zaman ben üç yüz altmışa eşitleyeceğim. otuz beş bir daha otuz altı K'yı üç yüz altmış T L'ye eşitlersem K buradan on T L oldu. E peki en çok harçlık alan çocuğu sormuştu. En çok harçlık alan çocuk B değeri yani yirmi K. yirmi çarpı on ne yapar? iki yüz lira en çok dağıtılmış paradır. Ama şöyle bir sıkıntı var. Yani ben üzüldüm açıkçası. Yani birinci çocuğa sen iki yüz lira veriyorsun. İkinci çocuğa yüz elli lira veriyorsun. Üçüncü çocuğa niye on lira veriyorsun? Yani üçüncü çocuk yeni mi doğdu? on liraya gidip bir tane ekmek mi alacak? Ne yapacak? Lütfen. Yani buradaki anneye biraz sistemliyim. Eşit yani adalet her zaman, ben her zaman adaletin yanındayım. Sen de umarım adaletli olursun diyelim. Neyse dördüncü sorumuz bu şekildeydi. Hadi geçelim beşinci sorumuza. Geldik beşinci sorumuza. Burada ise ne var? Hem eşitsizlik var hem mutlak değer var. Diyor ki eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir diyor. Öncelikle bak sağında da solunda sayılar var değil mi? Ama ortasında mutlak değer var. Biz bu mutlak değeri öncelikle dışarı çıkarmamız gerekiyor. Ne yapıyorduk? Aslında yapmamız gereken şey şu. Normalde örnek veriyorum. Mesela şöyle bir mutlak değer var. A x diyelim mesela. Küçüktür B diyelim. Biz bunu ne yapıyorduk? Eğer A x'i dışarı çıkartacaksam bir B olarak çıkartıyordum. Bir de A x'i şöyle düzelteyim bir dakika. Heh, eksi B olarak çıkartıyordum. Peki tamam ben bunu bu şekilde yapıyorum ama aynı denklem içerisinde ise yani örneğin mesela iki x eksi sekiz, dört ve on ikiyi beraber çözmek istersem ne yapacağım? Öncelikle pozitif düşünüyorum. Bak dördü yazdım. iki x eksi sekiz küçük eşit on iki. Bak şu an pozitif düşünüyorum. Bu denklemi bir çözelim. Şöyle her yere sekiz eklesem bak. sekiz ekledim. iki x oldu şurası. sekiz ekledim on iki. sekiz eksi ekledim yirmi.
Peki hepsini ikiye böldün. altı x ikiye böldün on. Şöyle küçük eşit. Şimdi birinci denklemi bulduk aslında çözüm kümesinde. Ama bir de eksili olayımız var. Peki eksiliyi de şöyle yazarsam ben eksiyle çarptığımda aslında eksi on iki ve eksi dört olacak. E peki biz ne yapıyorduk eksiyle çarpınca? İfadeleri yer değiştiriyorduk. Yani eksi on iki küçük eşit iki x eksi sekiz küçüktür eksi dört. Yani yer değiştirdik. Çünkü normalde eksili yazmak istediğimde negatif ifadeler aslında ters yazılıyordu. Çünkü en büyük tam sayı değeri nedir negatif olarak? Eksi birdir. Tamam mı? Aslında o düşünceye göre ifadeyi ters çevirmiş oldum. Tamam mı? Anlaştık mı? Şimdi düzeltelim. Her yere sekiz ekledim. Eksi dört küçük eşit iki x. sekiz eklersem burası artı dört olur bu sefer. Şimdi her yeri ikiye bölüyorum. ikiye böldüm. Eksi iki küçük eşit x küçüktür iki. Bak şimdi sağda da solda da bir denklem var. Bu sağdaki soldaki denklemin çözüm kümesini yazarken Ç K diyorum bak şöyle çözüm kümesi. Solda altı ve on var. Fakat altı normal ama on küçük eşit. Yani ifadeyi yazarken şu şekilde yazacağım. Değerimiz şu şöyle başlasın. Burada on olduğu için kapalı olacak. Peki birleşim diyelim. Sonra yan tarafa geliyorum. Bu sefer eksi iki kapalı olacak. Fakat iki kapalı olmayacak sağ tarafta olduğu için. Ve ifadeyi şöyle kapatırsam çözüm kümesini de bu şekilde söylemiş oluyoruz. Beşinci sorumuzda bu şekilde çözdük. Mutlak değer sorusuydu ve mutlak değerde nasıl çözüm yaptığımızı gösterdik. O zaman geçebiliriz değil mi? Bu soruyu da hallettik. Altıncı soruya geçelim. Altıncı sorumuz bir problem sorusu. Hemen okuyalım. seksen yolcu kapasiteli bir otobüste on iki kadın sekiz erkek inince erkeklerin sayısı kadınların sayısının bir bölü üçü oluyor. Buna göre ilk durumda kadınların sayısı kaçtır demiş. Öncelikle bak seksen yolcumuz var. Erkek ve kadın olarak tablo çizsek. Ben genelde bu tarz problem sorularında tablo çiziyorum. Sana da öneririm. Bak şimdi erkeği şöyle yazdım. Kadını da şöyle yazdım. Kadını soruyordu değil mi? Kadınların sayısı dediği için kadına x desem. Toplam zaten seksen yolcu değil miydi? E geliyorum buraya seksen eksi x yazıyorum. Çok güzel. Şimdi on iki kadın sekiz erkek iniyor. on iki kadın inerse şuradan on iki kadın azalacak. E buradan da sekiz erkek azalacak. Eksi sekiz ve eksi on ikiyi bu yüzden yazdım. Devam ediyorum. X eksi on iki. Burada da seksen eksi sekiz ne yapar? yetmiş iki eksi x. Tamam, çok güzel. Şimdi son cümleyi yapalım. Ne diyordu? İnince erkeklerin sayısı kadınların sayısının bir bölü üçü oluyor. Kadınların sayısının bir bölü üçü erkeklere eşitmiş. Yani cümleye göre hareket ediyorum. E bunu ben içler dışlar yapsam yetmiş iki ile üçü çarpacağım. Ne yapar? üç kere iki altı, yedi kere üç yirmi bir. iki yüz on altı eksi üç x eşittir x eksi on iki. Peki eksi üç x'i karşıya negatifti pozitif olarak götürürsem ne olacak? üç x ile x'i topladım. dört x. Şuraya yazayım. dört x eşittir. Eksi on ikiyi de karşıya pozitif olarak yollarsam iki yüz on altıya on iki eklediğimde iki yüz yirmi sekiz. Peki o zaman iki yüz yirmi sekiz dört ile sadeleşebiliyor. dörde böldüğümde x'in buradan değeri ne olur? iki yüzü dörde böldüm elli, yirmi sekizi de dörde böldüm yedi.
O zaman elli yedi bizim için doğru cevap olur değil mi? Kadınların sayısı elli yedi oldu ve bize de zaten x'i sormuştu. Cevabımız elli yedi. Ama deseydi ki erkeklerin sayısı, gelecektim şurada seksen eksi elli yedi yapacaktım. Tamam mıdır? Şöyle soruyu çözdük. Şöyle biraz boyayalım. Boyama en güzel şey boyamaya bak. Şöyle güzelce boyadım. Cevabı gösterdik. altıncı soruyu çözdük. O zaman yedinci soruya geçebiliriz. Evet, geldik yedinci sorumuza. yedinci sorumuz çok güzel bir nedir? Yüzde problemidir. Hemen tuzlu su karışım sorusu. Hemen bakalım. Şimdi tuz oranı yüzde kırk olan üç yüz gram tuzlu suyun bir bölü üçü döküldükten sonra kalan kısmın yarısı ocakta buharlaştırılıyor. Bak bu ifade önemli. Kalan kısmın yarısı ocakta buharlaştırılıyor'un altını çizdim. Şimdi başlayalım. Tuz oranı yüzde kırk ise üç yüz gram tuzlu su varsa elinde hemen ne yaparsın? üç yüzün yüzde kırkını alırsın. Sıfırlar gider, sıfırlar gider. yüz yirmi kalır değil mi? Demek ki elinde yüz yirmi gram tuz var ama karışımın nedir? Karışımın üç yüz olduğu için aşağıya üç yüzü yazdım. Bu şekilde yazdık. Peki devam edelim. bir bölü üçü döküldükten sonra. Şimdi yüz yirminin bir bölü üçü nedir? kırk. kırkı çıkartıyorum. üç yüzün bir bölü üçü nedir? yüz. yüzü çıkartıyorum. Yeni denklemimiz ne oldu? seksen bölü iki yüz. iki yüz karışım, sekseni tuz. Şimdi öncelikle şöyle düşün. Geriye kalan kısmın yarısı ocakta buharlaştırılıyordu ya. Bak kalan burası. Kalan bu. Yarısını buharlaştıracağız ama sence, sence, sence tuz buharlaşır mı? Hayır. Sadece su buharlaşacağı için karışımdan buharlaştırsak işimizi görür. E o zaman tuza dokunmayacağız bu arada. Bak tuza dokunmuyorum, seksen. E, iki yüzün yarısı nedir? yüzdür. Artık yeni son halimiz seksen bölü yüz olmuş oldu. Sonra geriye kalan kısım için karışıma tuz oranı yüzde yirmi olan yüz gram yeni bir karışım ekleniyor. Bak tuz oranı yüzde yirmi olan. Zaten yüz gram bir karışımsa yüzde yirmisi nedir? yirmi gramdır. O zaman son ha- hanede ne yapıyorum? yirmi ekliyorum buraya bu şekilde. Sonra aşağıya da ne olacak? yüz gram geldiği için buraya da yüz gramımı ekledim. Son halimiz nedir? yüz bölü iki yüz oldu bu şekilde. Ama son durumdaki tuz oranı sorulduğu için yukarıda tuzlu, aşağısı karışımdı. Oran yazacağız ya. Zemini yüz yapmamız lazım. iki ile sadeleştiriyorum. elliye yüz geldi. Demek ki son durumda yüzde elli oranında tuzumuz varmış. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şöyle yüzde elliyi de yazdık ve cevabımızı bulmuş olduk. yedinci sorumuz bu şekildeydi. Hadi gelsin sekizinci sorumuz. Evet, sekizinci sorudayız. sekizinci soru tam yemlik bir soru. Yani sekizinci soru çok böyle kolay gibi gözüküyor. Aslında kolay ama başlarken doğru başlarsan bu işi götürüyorsun. Nasıl hocam? Şimdi üslü sayılarda şöyle bir durum var değil mi? Bak dört x artı dört y, yani dört üzeri x artı dört üzeri y on verilmiş. Farkları da sekiz verilmiş. iki üzeri iki x artı on dokuz y ifadesinin değeri sorulmuş. Şimdi ben öncelikle şunu bilmem lazım. Şuradaki ifadeler yok oluyor değil mi? Yok olup gidiyor. E o zaman bunları yok edelim. Aradakileri. E o zaman taraf tarafa toplasam. Şöyle topladım. Ne gelecek? iki tane dört üzeri x eşittir on sekiz. Şimdi iki ile on sekiz sadeleşiyor.
dört üzeri x ne oldu? dokuz geldi. Şimdi dört üzeri x'i yazdım. E hocam şurada da dört üzeri x var. O zaman gel bunu bak gel burada yerine yaz. E dört üzeri x gördüğün yere ne yazacaksın? dokuz yazacaksın. dokuzumu yazdım. Artı dört üzeri y yazdım. Eşittir on. Şimdi bak buraya. dört üzeri y bir değil mi? Çünkü dokuzla neyi toplarsam on yapar? biri. O zaman dört üzeri y bir ise hangi sayının bir olduğunu söyleyebiliriz üslü sayılarda? Şu üzerinin sıfır olması gerekiyor değil mi? dört üzeri sıfır bir olabilir. Peki y'nin değeri burada kabak gibi ortaya ne oldu? Çıkmış oldu. Y'yi bulduk mu? Bulduk. Şimdi sırada ne var? X'e geçeceğiz. E yerine yazalım. Herhangi birinde mesela şurada üst tarafta yerine yazalım. Y'ye sıfır yazdığımda bunu buldum. Ama şöyle bir durum var. E biz zaten x'i bulmak zorunda değiliz. Çünkü bak şuraya bak şuraya. Ne var burada? iki üzeri iki x var. Yani bu ifadeyi ben şöyle iki üzeri iki x üzeri artı olduğu için ne yapıyorduk? Çarpma işlemi yapıyorduk. Çarpı iki üzeri on dokuz y. Tabanlar aynıysa üstler ne yapılıyordu? Toplanıyordu. Aslında o ifadeyi açmış oldum. Peki şöyle bir durum söz konusu. E ben y'yi sıfır bulduysam şurada dört üzeri x sağlandı. Çünkü iki üzeri iki bak şöyle yapıyoruz. iki üzeri ikinin x'inci kuvveti iki üzeri iki x ile aynıdır. Şöyle yazsam aynı şekilde gözükür. Tamam. Peki şimdi dört üzeri x çarpı iki üzeri on dokuz ile sıfır çarpsam sıfır. iki üzeri sıfır bir zaten. E dört üzeri x de dokuzdu. E dokuz çarpı birden cevabımız ne geldi? dokuz geldi. Çok güzel bir sorudur. Şöyle yıldızladım. O yüzden size de dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. sekizinci soru bu şekildeydi. sekiz tane soruyu çözdük. Son iki sorumuz kaldı. Geçelim hadi dokuzuncu sorumuza. Evet, dokuzuncu sorumuza baktığımızda yine bir üslü sayı sorusu. iki üzeri x artı bir eksi iki üzeri x eksi bir artı iki üzeri x eşittir p çarpı iki üzeri x artı üç. Hiç korkma. Bak hiç. Böyle çok sayı var hocam, aman ben burada ne yapacağım, ne olacak, ne bitecek, hiç hiç korkma. Ne yapacağım biliyor musun? Sadece kesişim noktasına bak. Her yerde aynı olanlar nedir? iki üzeri x, iki üzeri x, iki üzeri x, iki üzeri x. Demek ki bunları ortak tabanda yazacağız ya ortak paranteze alacağız. Yazalım. Bak şöyle başlamak istiyorum. iki üzeri x çarpı iki. Çünkü üzerinde bir var. Şöyle bir yazdım. Eksi iki üzeri x çarpı iki üzeri eksi bir artı iki üzeri x eşittir p çarpı iki üzeri x çarpı iki üzeri üç. Ne yaptık? Hepsini indirgedik. Tamam mı? Şimdi bak sol tarafta iki üzeri x, iki üzeri x, iki üzeri x. Bunları tek paranteze alayım ki karşıdaki iki, iki üzeri konuşamadım. Karşıdaki iki üzeri x ile sadeleştirelim. Tamam mı? Şimdi bak devam ediyorum. iki üzeri x parantezini aldım. Şurada iki var. Eksi. Şurada bir bölü iki var. Ne yaptım? iki üzeri eksi biri çevirdim. bir bölü iki yazdım. Artı iki üzeri x'in ta kendisi var. Aynısı varsa ne yapıyorum? bir yazıyorum. Yazdım bir. Eşittir. P çarpı iki üzeri x çarpı sekiz yazıyorum direkt. Peki şöyle baktığında aslında sadeleştirmeyi söyledim ya ben sana. Bak iki üzeri x'ler gitti. Sol tarafı çözelim. Payda eşitleyeceğim. iki ile biri topladım üç. üç eksi bir bölü iki bak. üç eksi bir bölü iki eşittir sekiz p.
Şimdi şöyle baktığımda payda eşitlediğimde ne olur? Şöyle bir yazıyorduk. Buraya iki ile genişledik. üç kere iki altı. altı eksi bir beş. beş bölü iki. Geldim bak beş bölü iki eşittir sekiz P ise. İçler dışlar yapmamak için aslında sekizi ikinin yanına götürsek ne olur? beş bölü on altı eşittir P gelir değil mi? Demek ki P değerimiz beş bölü on altıymış. Bize de zaten bunu sormuştu. dokuzuncu sorumuz bu şekilde gelmiş oldu. Bir sonraki kısma geçeceğiz ve son soruya geçeceğiz. Hazırsanız hemen son soruya geçelim. Kapanışı neyle yapıyoruz? Yaş problemiyle yapıyoruz. Bilirsin babanın çocuktan daha küçük olduğu yaş problemleri karşımıza çıkabiliyor. Yani sorudaki hatalardan dolayı. Umarım sen bu tarz şeylerde hemen fark edersin bu, bu durumları. Şimdi soruyu okuyalım. Bir babanın yaşı iki çocuğun yaşları farkının altı katına eşittir. on iki yıl sonra babanın yaşı çocukların yaşları farkının sekiz katına eşit olacak. Buna göre baba bugün kaç yaşındadır? Şimdi öncelikle babanın yaşını şöyle bak yine tablo mantığıyla baba diyorum ve çocukların yaşları farkı. Fark diyorum bak. Peki farkımızın altı katına eşitse farka x desem babanın yaşı ne oldu? altı x oldu. Peki on iki yıl sonra yıllar yıllar geçecek. on iki yıl geçecek bak. on iki yıl geçtikten sonra ben şuraya bir on ikimi ekleyeceğim. altı x artı on iki. Baba artık on iki yıl daha büyüyecek. Yalnız eğer buraya bak birinci çocuk, ikinci çocuk yazmış olsaydım bunlara da artı on iki, bunlara da artı on iki yazacaktım. Fakat işin içinde ne var? Aman dikkat bak aman. Bak düşmediğini düşünüyorum. Sen de sağ tarafa artı on iki yazmadın. Eminim. Bak yazmadığına eminim. Yazdıysan da şöyle bir geri al. Tamam mı? Dikkat et. Hatayı burada yaşadın ama sınavda yaşama. Bizim buradaki amacımız nedir? Sınava hazırlıktır değil mi? O yüzden bu tarz eksiklerin varsa bunu görmüş olacağız. Tamam mıdır? Şimdi farklı on iki eklemeyeceğim çünkü çocuk da on iki yaş büyüyor. Birinci çocuk. İkinci çocuk da on iki yaş büyüyor. Farklarını alınca bunlar ne oluyor? Şöyle bak. Şunlar nötrleniyor. Birbirini götürüyor. O yüzden şuna dikkat et. Buraya hiçbir şey yazmadan aşağıya indirdim. Direkt x olarak. Tamam mı? Eğer şöyle birinci çocuk ikinci çocuk yazmış olsaydım, yani soru farklı olsaydı, deseydi ki işte birinci çocuk şu kadar büyüyor, ikinci çocuk şu kadar geçiyor vesaire. <coughs> Ya da on iki yıl sonra birinci çocukla arasındaki fark şu vesaire. Yani direkt kişiye özgü bir denklem olmuş olsaydı onlara da artı on iki yazacaktım. Ama burada farklar olduğu için yazmıyorum. Hatta şimdi şurayı şöyle sildim. Daha temiz, daha güzel oldu. Peki şimdi ne dedi bize? Çocukların yaşları farkının sekiz katına eşit olacak. O zaman çocukların yaşları farkı x'ti. iki yıl geçmesine rağmen x'ti. sekiz katına ne oluyor? on iki yıl sonraki babanın yaşı eşitleniyor. Eşitledik. O zaman altı x'i karşıya negatif olarak yollasam sekiz x'ten altı x çıktı. iki x. iki x eşittir on iki ise x buradan ne geldi? altı geldi. Ama bak cevap altı değil. Çünkü bize babanın bugünkü yaşı sorulmuş. Yani altı x soruluyor. Hemen ne yapıyorum? altı çarpı altıdan cevabın otuz altı olduğunu söyleyebiliyorum. onuncu sorumuz da bu şekildeydi. Son soruyu da silgiye dur bir dakika. Heh. Son soruyu da şöyle çözdük ve kalemi şöyle bırakıyorum. Vedalaşalım. Çok güzel on tane soru çözdük. Hatta şöyle bakalım neler yaptık ya. Bak on tane mükemmel sorular çözdük. Aa, adımızı yazmamışız. Bak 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 bak. Hemen adımızı soyadımızı yazalım. Ad önemli bak. Kimin kağıdı bu? İlhan Aslan. Bu şekilde. Sınıfı dokuz C. Benim numaram kırk altıydı lisede. Hey gidi günler. Hey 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 derler ya. Evet.
Bu şekilde yazmış olduk. Umarım tabii ki dur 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 neyi unuttuk neyi unuttuk. Bugün senden ne istiyorum ben? Tam yüz puan istiyorum. Bak yüzü alacaksın ve geleceksin bu videonun altına. Hocam ben yüzü aldım. Teşekkür ederim. İkinci yazılıyı bekliyorum diyeceksin. Abone de olacaksın. Videoyu da beğeneceksin. Desteklerini esirgemeyeceksin. Anlaştık mı? Anlaştık. O zaman umarım sınavda çok güzel notlar alacaksın. Şimdiden sana başarılar dilerim. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Bay bay.